Camdaki Kız. Okuduğum ilk Gülseren Budayıcıoğlu kitabı, muhtemelen de son olacak. Çünkü kitaplarındaki hasta hikayelerini şu an dizilerinde izliyoruz. Bu beni engelleyen bir şey değil normalde. Dizisini, filmini izlediğim kitapları okurum ama popülaritesi yüksek zamanlarında değil. Hafızamda gerilere düşmesi lazım okumak için. Kırmızı Oda ve Masumlar Apartmanı uzun süre bu popülerliğini koruyacak gibi görünüyor. Şimdi gelelim kitabımıza. Şansıma dizilerde daha görülmeyen bir hayat hikayesini okudum. İnsanı merak ettiren bir kurgusu var ama hemen devam etmeliyim, sonraki seansı okumalıyım demedim. Kitapta temel hikaye Nalan'ın hikayesi. Hikayenin temelinde sevilmeme duygusu olan Nalan, Kırmızı Oda'da bizlere gösterilecek mi merak ediyorum ve sadece ah hayri ah diyorum. Diğer hikaye ise Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde anlatılan Zeynep'in hikayesi. Zeynep'in hikayesi epey kısa kitapta ama dizisi devam ediyor. Belki diğer kitaplarda devamı anlatılıyordur, bilgim yok. Ve Tuna, ben de İstanbul'u gelinde en çok Garip'i seviyordum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sosyal medya hesaplarımı da beklerim.